Bir gün bölgedeki Şeyhülislam Abdurrahim Efendi'nin kızı kış vaktinde dışarıya gider, gezmeye başlar ve kaybolur. Uzaktan ışığı yanan küçücük bir ev görür. O ev kimin evidir? Abdurrahman Efendi'nin evidir. Kapıyı çalar, içeriye sığınır ama ev bir göz odadan oluşmuştur. Bir alim var içeride Abdurrahman Efendi, bir de Şeyhülislam'ın kızı var içeride. Bir göz oda. Birisi bir kenarda ilim çalışır, diğeri öbür kenarda dinlenir. Sabah olur, hanımefendiyi evine gönderir. Gönderdikten sonra kız babasına bu meseleyi anlatır ve Şeyhülislam Abdurrahman'ı çağırıp bu halini sorar. Çok hayret eder. Yahu sen gece kızım evdeyken o bir köşede yatmış. Sen de oturmuş sabaha kadar ilim çalışmışsın. Bir de ilim çalışırken elini ateşe göz atıyormuşsun, canın acıyınca geri çekiyormuşsun. Kızım bu sahneyi görmüş, çok şaşırmış. Nedir bu sahnenin hikmeti der. Abdurrahman Efendi cevap verir. Şeytan o anda bana telkinde bulundu. Konuş, tanış dedi. Ben de her seferinde Abdurrahman ateş var diyerek kendime bunu hatırlattım der.